Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere sinematik bir şekilde videomuzun rengini düzenleyip ışıklarımızı parlatacağız. İlk önce yapmamız gereken hemen şuradan bir katmanımızı alalım. Katmanımızı videomuzun üzerine getirip koyalım. Videomuzun boyutuna getirelim. Hep katmanlı çalışmakta fayda var demiştim tabii ki. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir videomuz var. Şimdi iki örnekte ben bu efekti size anlatacağım. Aynı videodan anlatacağım için hemen şuradan videomuzu ikiye bölelim. İlk kestiğimiz videomuza hemen etkimizi yapalım. Katmanımızı tutalım. Şu kısma gelelim. Burada ilk önce yapmamız gereken şu gördüğünüz kısmı sağ tarafa videomuzun renklerine göre çekelim. Şu şekilde gayet iyi. Biraz da videomuzu şöyle büyütelim. Daha iyi görün. Daha sonra F X kısmına gelip buradan V R Glow yazalım. Gördüğünüz gibi şu etkimizi tutup katmanımızın üzerine bırakalım. Daha sonra F X kontrol kısmında oynamamız gereken yerleri görüyorsunuz. Burada yapmamız gereken Tint Color yazan yerdeki şu kutucuğumuzu işaretleyip şöyle bir pembeye yakın bir ton seçip OK diyoruz. Sonra şu kısımlarla oynadığımız zaman videomuzun etkilerini görüyorsunuz. İsterseniz yumuşatabilirsiniz. Satürasyonunu yükseltebilirsiniz. Düşürebilirsiniz videonuzun. Gayet etkili bir yöntemdir. Şu kısımlara gelip videonuzun kontrastıyla, ışığıyla, gölgesiyle oynayabilirsiniz. Yani tamamıyla sizin videonuzun tonlarıyla alakalı bir şey. Siz buradaki şekilde ışıklarınızı istediğiniz tonda şu değerleri sağ sol yaparak oynayabilirsiniz. Bakın şuradan luma değeriyle oynadığınız zaman videonuzda bakın çok değişik bir tonlama oldu. Şu şekilde öncesini ve sonrasını görebilirsiniz. Bu arada sinematik bir tonlama olarak görüntümüzü aldım. Hemen aynı videomuzun bir diğer örneğimize gelelim. Onu da farklı yapalım sevgili arkadaşlar. Bir öncekine pembe yapmıştık. Buna da şu şekilde sarı yapalım. Şöyle sarıyı sonuna kadar çekelim. Etkimizi katmanımızın üzerine bırakalım. F X kontrol kısmına gelelim. Şu kısmı bu sefer şöyle bir sarı tonlamasını alalım. OK'ye basalım. Daha sonra değerlerimizle oynayalım. Şu kısmı görüyorsunuz. Yumuşatabiliriz. Parlaklığını ayarlayabiliriz. Satürasyonunu yükseltebiliriz. Bakın rengi birazcık daha parlatabiliriz. Luma değerini biraz daha düşürelim. Bakalım ne olacak. Evet, şöyle değişik bir ışıklarımızı gördüğünüz gibi parlattı arkadaşlar. Hatta şöyle yaparım. İki videoyu yan yana koyalım. Videomuzu başa alalım. Şöyle bir oynatalım. Şöyle bir yavaş bir şekilde videomuz gelsin arkadaşlar. Evet, şu renklerin tonlarını görüyorsunuz. Gayet başarılı. Şu kısma kadar gelelim. Okey diyelim.
Evet, şuraya geldiği zaman bakın videomuzun renk tonları geldi. Daha sonra siz isterseniz pozlamasını, kontrastını, gölgesini ona göre ayarlayabilirsiniz. Yalnız burada bilmeniz gereken, videonuzun orijinalinde hangi renkler varsa, yeşil tonlamalar varsa yeşile çekebilirsiniz. Bakın yeşil de çok etkili olur. Hangi ışık tonlamaları ağırlıklıysa o tona çekmenizde fayda var. Eğer mavi bir ışığınız varsa mavi çekin. Sarı bir ışığınız varsa sarı tarafı çekebilirsiniz. Bazı profesyonel filmlerde bu yöntemi kullanırlar. Bu da gördüğünüz gibi gayet kolay bir yöntemdir. Arama kısmına V R Glow yazdığınız zaman Premiere'in kendi içerisinde bu etkimiz mevcuttur. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Gayet başarılı bir yöntemdir dediğim gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu eğitimimiz de bu kadar. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Herkes kendine çok iyi baksın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.